Finansal Danışmanlık Kurucu Ortağı Mustafa Aşkın hocamızla konuştuk. O zaman Kudret'e gidelim. Kudret, gece on ikiden sonra eğlenmek için dışarı çıkma, Covid olabilirsin ama gece on ikiden önce herhangi bir Covid riskin olmadığını müjdelemek istiyorum sana.
Evet, <laughs> merhaba Murat, iyi yayınlar dilerim.
Hoş geldin. E, dolarla hemen başlayalım izninle. Ne dersin dolara dair?
Şimdi ben buradan e, son güncel rakama da bakıyorum. sekiz yetmiş sekiz on yedi, nitekim e, son zirvede sekiz yetmiş dokuz elli beş, sekiz seksen civarlarıydı. Tabii Türkiye'yi ve dolar Türk lirası kurunu önemli tehlike beklediğini e, geçen hafta Fed'in açıklamalarından görmüş olduk. Aslında Fed e, pimi çekti, el bombasının pimini çekerek aslında piyasada e, yeni dönemde farklı e, görüşlerin, farklı beklentilerin oluşabileceğine ilişkin sinyaller vermiş oldu. Tabii bu noktadan sonra Fed artık bu süreci hızlandıracak mı, yavaşlandıracak mı? Oradan gelecek açıklamalara bakacağız. Ama e, Türkiye'nin özellikle global tarafta e, faiz artırımına zemin hazırlamak, varlık alımlarını azaltıyor beklentisi içerisine girdiği bir ortamda yüksek faiz ve enflasyonla mücadele ediyor olması e, tabii ki Türk lirası tarafındaki o kırılganlığın da ister istemez gündemimize yer almasına imkan tanıyor. Tabii bir de e, bizim tarafımızda bir problem daha şu, e, mevcut enflasyon dinamiklerinde yukarı yönlü beklentiler ister istemez devam ederken ve global taraftaki görüntüler de buna zemin hazırlarken acaba burada bir faiz indirimi gelir mi endişesi de ister istemez e, kurlarda baskılayıcı unsurların başında yer almaktadır diyebiliriz. Bu sebeple de dolar Türk lirasında düşüşler zayıf kalıyor. Yukarı yönlü hareketler etkisini sürdürüyor. Tabii şu anda kabataslak sekiz seksen var. Daha önce geçmişte görmüş olduğumuz rakam. Bunun üstündeki rakamlar kabataslak bazı işte teknik göstergelerle izah edilebilecek e, işte trend çizgileri, Fibonacci rakamları gibi bazı rakamlar telaffuz edilebiliyor. Ama gördüğümüz üzere şu an için en azından e, sekiz otuz sekiz elli bölgesi altında bir dolar Türk lirası için bir imkanın olmadığını en azından şu anki makro politikalarla söyleyebiliriz.
Şimdi iki farklı görüş var e, sevgili Kudret. Birazdan borsayı konuşuruz ama tabii e, tam anlamıyla piyasaların böyle öncü büyük yatırım kuruluşları e, bu tarz günlerde değil mi elini taşın altına koyuyor ve bazı açıklamalarda bulunuyor. E, bazısına göre dolar endeksi Fed'in politikaları eşliğinde yükselecek, bazı kurumlara göre ise dolar endeksi Fed politikaları sonrasında gevşek kalmaya devam edecek. E, tabii bu farklı görüşleri farklı Fed üyelerinde de görmüş olduk. Neel Kashkari'de, James Bullard'da ya da işte John Williams'da az önce paylaşmış olduk. O yüzden hani genel olarak piyasayı dengede tutmaya çalışan, kurum, kuruluşlar ve ekonomistler olduğunu gördük. Bazısı tabii ki bu, bu misyonla da yorum paylaşıyor. Çünkü e, işte bu büyük yatırım kuruluşlarının hisse senedleri pozisyonları var. Oradan almak istedikleri değil mi bir para var. Sonuçta yatırım yapıyorlar ya da işte altın kontratlarına yatırım yapıyorlar vesaire vesaire. Dolayısıyla herkesin bir yerde pozisyonuna göre de konuştu ve beklentisini yansıttığı bir dönemdeyiz. Dolayısıyla İzleyicilerimize ben şunu altını bir kez daha çizmek istiyorum. Her görüş bir yatırım tavsiyesi değildir. Örneğin Goldman Sachs, Morgan Stanley, H S B C, Standard Chartered, Kudret AYYILDIR, G C M Yatırım, herkesin görüşü bir görüş aslında tırnak içerisinde ama size bu kesin şöyle olacak, böyle olacak anlamına gelmiyor. Dolayısıyla herhalde bu dönemde birçok farklı açıklama göreceğiz değil mi artık Kudret? Çünkü dünya beklentileri değiştiği bir süreçteyiz. Ne dersin?
E, kesinlikle katılıyorum Murat sana. Tabii burada senin de biraz önce yayında da bahsettiğin gibi hani daha önce yabancı kuruluşların e, dolarda altı buçuk, altı yirmi beş gibi rakamları beklediği haberlerin olduğu zamanlarda da yine biz e, seninle konuşurken hani sekizin altında, e, işte yedinin altında özellikle çok fazla rakamları telaffuz edememiştik. Çünkü e, görülen e, bir trend kavramı vardı, bir fiyatlama mekanizması vardı ve Türkiye dinamiklerindeki süreci çok net bir şekilde biz yaşayarak zaten e, görüyorduk. E, bu sebeple de ister istemez e, dünyadaki konjonktür ve Türkiye'deki konjonktür e, arasındaki farklılıklar ve bu farklılıklara göre e, yapılan analizlerin daha e, elle tutulur bir şekilde olması gerekiyor.
Aynen.
Yoksa e, havalarda uçuşan rakamları görebiliyoruz. Burada yatırımcılarımıza özellikle şunu e, vurgulamakta fayda var. E, mevcut e, fiyatlama reaksiyonlarında haber akışı kaynaklı anlık değişimler izlenebilir. Örnek veriyorum, geçen hafta ons altın buna çok ciddi bir örnekti. E, burada önemli olan, aslı olan trenddir. Eğer trend devam ediyorsa ara bölgelerde oluşan hareketler aslında trend takipçiliği için önemli avantajdır.
Hı hı.
Önemli olan kişilerin finansal okuryazarlığını geliştirmesi, analiz yapabilme becerisine ulaşabilmesi ve riskini doğru ve mantıklı bir şekilde yönetebilmesidir. İşte bu tür zamanlar avantaj olduğu gibi maalesef bilmeyenler için de çok ciddi sıkıntılar oluşturacağı bir döneme girme mecburiyeti bırakıyor.
Evet, yani aslında hani bir taraftan da şunu da altını çizmeye çalıştım. Yani bundan sonra artık bu Fed'in tahmin edilebilir bir politikası olmayacağı, değil mi? Avrupa Merkez Bankası, Fed'in, hatta Japonya'nın yani yıllardır uygulamış olduğu politikaları onlar da değişebilirler. Eksi faizlerden işte nötre çıkabilirler. Dolayısıyla da bu merkez bankalarının öngörülebilme olasılıklarının azaldığı bir dönemdeyiz. Dolayısıyla açıklamalarda çok farklı bir noktaya gidebilir. Hani bundan sonraki kısımda daha böyle kemerlerimizi takıp da gitmemiz lazım. Yani o stop Loss'tur, take profit'tir, trend takibidir. Bunlara mutlaka değindiğin gibi Kudret, e, yatırımcılarımızın, izleyicilerimizin takip etmesi lazım. O yabancı kurumları da sen de yorumlarken zaten hepsinin stop out olmasını da birlikte açıklamıştık değil mi? O pozisyonları patladı <laughs> zararda. Seninle birlikte onu da analiz etmiş olduk. Şimdi Kudret, bu anlamda nereden geldin bu konuya dersen, bu konuya dersen e, iki tane haber okudum. Seni görünce böyle sohbet sohbet açıyor. Goldman Sachs diyor ki dolardaki istikrarlı artış için bir neden yok diyor. Diyor çünkü şu anda diyor faizler diyor yüzde bir buçuk seviyesinde ve dolayısıyla da işte dolar endeksindeki zayıf seyir belli bir süre kadar devam edecek. iki bin yirmi üç sonunda bekliyoruz Fed'in ilk faiz artışını. Piyasaya o zamana kadar üç faiz artırımı fiyatlanıyor vurgusu da yapıldı. Morgan Stanley'de gelişmekte olan piyasa para birimleri için duruşunu aşağı yönlü değiştirdi. O da tam tersi Fed'in faiz artırımı beklentilerini öne çekmesinden dolayı. E, sen hangi taraftasın? Yani e, bizim gibi paralar yılın geri kalanında en azından iki bin yirmi üçte faiz artırımı olasılığını olumlu mu fiyatlayacak yoksa olumsuz mu fiyatlayacak?
Şimdi tabii burada merkez bankacılığı e, inisiyatifinde biliyorsun ki yüzde doksan sekiz iletişim, yüzde iki aksiyon. Bu sebeple de Merkez Bankası'nın faiz arttırmasından ziyade arttıracağına ilişkin açıklamalar ya da sinyaller vermesi zaten daha fazla etki olabilmesi açısından önemli. Bu sebeple de, e, geçtiğimiz hafta ekonomik projeksiyonlarda iki bin yirmi üç yılı için iki adet faiz artışı beklentisinin oluşması ister istemez piyasalardaki o dinamiği bozacaktır. Hele ki Türkiye gibi özellikle, e, bu genişlemeci süreci tam anlamıyla doğru, e, kullanamayan, e, ülkeler, e, biraz daha bu konuda ciddi problemler yaşayacaktır. Çünkü daha henüz yeni başlıyoruz. E, tabii ki burada, e, dolar endeks tarafına da baktığımız zaman geçtiğimiz haftaki hareket sıradan, e, bir hareket değil. Çünkü kısa vadeli algıyı değiştiren bir hareket. Nitekim A B D Başkanı, yani yeni Başkan Biden'ın, e, göreve geldiği günden itibaren hareketlere baktığımızda yukarıda doksan beş, aşağıda seksen sekiz seksen dokuz bölgesinin önemli olduğunu görüyorduk. Nitekim, e, geçtiğimiz hafta oluşan hareketlerle birlikte doksan dört doksan beş gibi rakamları telaffuz etmeye başladık dolar endeksi tarafında. E, buraları da aş-, aşması senaryosu işte durumu çok daha farklılaştıracaktır. E, bu sebeple de ister istemez, e, yeni normal sürece alışmak gerekiyor. Yeni normalde gelebilecek açıklamalar ister istemez mevcut değişimlerde çok daha etkin bir rol oynamamıza imkan tanıyacaktır. E, bu sebeple de, e, çok ekstrem sürprizler olmadığı müddetçe, yani, e, bir, e, Covid tarzında yeni bir sıkıntıya maruz kalmadığımız müddetçe, e, ekonomik göstergelerde çok ciddi bir bozulma olmayacağı varyasyonu da gündeme taşıdığımızda süreç, e, yeni dönemde çok daha fazla, e, sıcak kalmayı sürdürecektir diyebiliriz.
Ee, tabii eski klişelerden bir tanesi, tabii bu pandemiyle birlikte çok fazla değiştiğini düşünüyorum. Hani Güvenli liman algısı değil mi Kudret? Çünkü enflasyon endişesine rağmen işte altın fiyatlarının şu anda kısa vadede yükselmediğini görmüş olduk ama bir taraftan da e, kripto paralarda Bitcoin öne çıktı. Ons altın yatırımlarının büyük bir bölümü Bitcoin'i bir ara desteklemişti yükselişte ama hani bakıldığında şu anda dolar endeksinin görece biraz daha doksan iki seviyesinin aşağısında olması, on yıllıkların kabaca bir kırk seviyelerinde dengelenme çabası ons altın fiyatlarını biraz toparlattırdı. bin yedi yüz seksen beş dolardayız. Geçen hafta sert düşmüştü. Ee, onun bir toparlanması da yaşanıyor. Ee, bin sekiz yüz dolar üzerinde yeni bir e, deneme yapabilir mi? E, yoksa altında güvenli liman algısı bozuldu ve yeni dip seviyeleri görür müyüz sence Kudret?
Şimdi altında e, geçmiş dönemde de aslında buna benzer reaksiyonlar izledik. iki bin on üç Mayıs'ta Bernanke e, Q E'lerin azaltılmasına ilişkin sinyali verdikten sonra biz iki bin on dokuz yılına kadar ons altın dinamiklerinde yukarı yönlü reaksiyonlar gördük. Ama işte faiz arttırdığı zamanlar ya da bu tür sinyaller verildiği zaman o, e, yükseliş hareketi içerisinde düzeltmelerini de görmüş olduk. İşte bu sebeple de bu tür düzeltmeler aslında ons altının geleceğe ilişkin pozitif fiyatlamaları açısından da önemli olacaktır. Ama burada şöyle bir sıkıntı söz konusu. E, enflasyondan, e, korunmak için ben altına gidiyorum ya da altın güvenli limandır ben altına gidiyorum gibi senaryolar, e, geçmiş dönemlerdeki istatistiklere baktığımızda çok anlamlı olmuyor. Bu sebeple altını enflasyondan arındırmak ya da güvenli limandan ziyade nasıl bir euro dolar yatırım aracıysa ons altının da bir yatırım aracı olarak gündemde yer alınması gerektiğini unutmamakta fayda var. Eğer bu şartla buna odaklanırsak ons altında yukarı yönlü hareketleri yeni dönemde de göreceğiz. Ama kısa vadeli reaksiyonda bu yükseliş hareketinin ivme kazanabilmesi için en azından bin sekiz yüz bin sekiz yüz yirmi beş dolar bölgesini aşması gerekiyor. Ancak bu şartla tekrardan biz bin dokuz yüzleri konuşabiliriz. Aksi takdirde bir miktar işte aşağıda bin yedi yüz altmış beş, yukarıda bin sekiz yüz yirmi beş bir miktar sıkışma eğilimi görebiliriz. Gelecek makroekonomik detaylandırmalar, göstergelerde burada hangi noktayı geçeceğimizi net bir şekilde görmemize imkan tanıyacaktır. Tabii bu kısa vadelidir. Biraz daha işin uzun vadeli konjonktürüne baktığımızda hala potansiyel olarak ons altında yükseliş eğiliminin devam edeceğine ilişkin düşünce ön plandadır diyebiliriz.
E, gram altında dün bir ara beş yüz T L'nin aşağısına gelmişti Kudret. Tabii bu ons altın fiyatlarının değil mi görece zayıf seyretmesi gram altın fiyatlarını da aşağı çekti. Elinde gram altın olanlar e, doların yükselişinden bağımsız, yükselişinden bağımsız olarak daha öncesinde beş yüz yirmi liradan da pozisyonlanmış olabilirler. Dolayısıyla şu anda gram altın geldiği seviyeleri nasıl okuyorsun? Biraz daha düşüş baskısı olacak mı? Ve yeni bir zirveden çok uzakta mıyız artık gram altında? Çünkü geçen sene değil mi bildiğim kadarıyla rekorlar beş yüz otuz liranın üzerinde oluşmuştu. E, böyle seviyeyi bir daha görebilir miyiz sence? beş yüz otuz sekiz liraymış hatta.
Aslında görebilme ihtimalimiz kuvvetli. Neden kuvvetli? Birincisi geleceğe yönelik yine baktığımız zaman ons altın tekrardan e, potansiyel bir şekilde yukarı yönlü hareketine devam edecektir. Yani burada F E D faiz artırıyor, varlık alımlarını azaltacak, altın yükselmeyecek algısı kesinlikle oluşmaması gerekiyor ki geçmiş dönemde biz altının çeşitli bahanelerle birlikte önemli yükselişler gerçekleştiğini gördük. Bu sebeple de o tür haber açıklamaları zamanlarında anlık düşüşler olabiliyor ama genel algıda yukarı yönlü çıkışını sürdürüyor. Dolar Türk lirası baktığımız zaman evet şu anda biz zirve seviyesindeyiz. Zirveye çok yakınız ama buradan daha fazla yukarıya gidebilme ihtimali e, göz önünde bulunduruluyor. Hem Türkiye'nin kendi iç dinamikleri hem de global gelişmelere baktığımızda yukarı yönlü reaksiyonlar en azından enflasyon teması, enflasyon oranı şekillendirmesiyle birlikte yeni dönemde de etkisini sürdürecektir. Bu sebeple gram altın her daim e, yukarı yönlü reaksiyonlarını sürdürecektir. Yani gram altın aslında Türkiye'de gram altın e, bizim için çok önemli bir avantaj. Neden? Çünkü iki bacaklı bir ürün ve iki bacaklı ürünün ikisi de ister istemez geleceğe yönelik yukarı yönlü reaksiyonlar oluşturulabiliyor. Sadece burada problem olan şu, anlık reaksiyonlarda sert değişimler gram altın işlemcilerinin hangi bölgelerde nasıl reaksiyon alabileceğini e, tedirgin olmasını ya da yatırım kararı verirken bu noktada o oynaklıkta biraz sıkıntı yaşamasına imkan tanıyor. Bu da işte gün içi alsatçıların maalesef bu noktada biraz problem yaşadığını görüyoruz. Eğer genel algıda orta uzun vadeli bir yatırım kararı verdiyseniz şu anda gram altının gelmiş olduğu bölge özellikle dört yüz otuzlardan dört yüz kırklardan geldiği noktaları dikkate aldığımızda e, çok da kötü bir noktada değil. Bu yeni dönemde hiçbir şekilde gram altın olmayanlar ya da tepede gram altın yakalananlar için de şunu söyleyebiliriz. Hem dolar Türk lirasının geleceğe yönelik fiyatlama davranışlarına olası baktığımızda hem de ons altına baktığımızda gram altının e, bu seviyelerin üzerinde reaksiyonlar oluşturabilme ihtimali kuvvetli olduğunu, bu sebeple de geri çekilmeler kendi e, yatırım profiline uygun bir şekilde alınacak risk yönetimiyle ve işin doğru analiz yöntemlerinde ol, e, olumlu bir avantaj olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Evet, bu arada Rusya'dan ilk turist kafilesi e, gelmiş. İki aydır uygulanan uçuş kısıtlamalarının ardından ilk turist, e, turist e, kafilesi Antalya'ya gelmiş ve bu anlamda da işte e, sıfır beş kırkta Antalya Havalimanı'na Rusya'nın başkenti Moskova'daki Vnukovo Havalimanı'ndan kalkan Türk Hava Yolları'na ait uçak yüz otuz iki yolcuyu getirmiş. E, bu şeyi de anlamıyorum yani hani uçuş yasakları kalkar kalkmaz ilk gelen kafilede olmak, yani direkt hazır ve nazır bir şekilde herhalde Hazır ve nazır bir şekilde bekleniyor herhalde. Biletler de var sürekli. Neyse, işin şakası bir yana hayırlı olsun. Dün ulaştırma kağıtları da bu öncülükte bu haberi fiyatlamıştı. Borsa İstanbul aslında dün kötü başlamıştı güne. Sonrasında iyi bitirdi. E, baskı devam eder mi? bin dört yüz puanın da aşağısındayız Kudret. Hani özellikle bin üç yüz yetmiş puanın aşağısında bir kırılma yaşanırsa borsada satışlar derinleşir de uyarısı bulunuyor. Bugüne dair, beklentine dair borsada ne söylemek istersin?
Şimdi normalde teorik anlamda aslında borsanın yukarı yönlü reaksiyonlarına devam etmesi beklenmesi gerekiyor. Yani işin orta uzun vadeli konjonktürünü normal şartlar altında ya da ceteris paribus dediğimiz hususla birlikte e, ucuz kalmış bir borsanın ve önemli şirketler öncülüğünde yükseliş eğilimini sürdürmesi gerekiyor. Ama Türkiye'nin özellikle kendi iç dinamikleri ve globaldeki gelişmeler de dikkate alındığında ister istemez burada bazı algıların değişmesi lazım ki borsada eski performansa ulaşalım. Ama şu anda kısa vadeli görüntüye baktığımızda hala iki yüz günlük ortalamanın yani bin üç yüz yetmiş beş seviyesinin üzerinde kalmayı sürdürüyoruz. Bu sebeple de bir miktar daha yukarı yönlü reaksiyonlar devam edebilir. Orayı bir eşik noktası olarak dikkate aldığımız zaman bu bölge üzerinde kalması ister istemez hala pozitif bir reaksiyonun devam edebilme ihtimalini ön plana çıkartıyor. Kabataslak işte bin dört yüz on sekizlere hatta bin dört yüz otuz otuz beşlere doğru yeni bir reaksiyon bu noktada destekleyici olabilir. Ama, e, işin arka planında özellikle yeni dönemle birlikte, e, ülkeler arasındaki iletişimlerin daha da iyimser noktaya gidebileceği varyasyonuyla yabancıların, e, buraya gelmesi, desteklemesi ister istemez, e, borsamızı önemli bir avantaja sokabilir. Ama dediğimiz gibi ilişkilerin daha iyi bir noktaya gelmesi, yatırımcı güven ortamının oluşması ve yabancıların bu noktada, e, borsamıza destek yani gelmesi ister istemez, e, bu, e, yukarı yönlü performans için önemli referans olabilir.
Hı hı.
Ama bu şart sağlanmazsa yukarıda bin dört yüz otuz beş, bin dört yüz elli, aşağıda bin üç yüz elli, bin üç yüz yetmiş beş bir miktar sıkışma eğilimi görebiliriz.
E, Kudret, biliyorsun son bir dakikada hep böyle seni yoruyorum. Yine geleneğimizi bozmayalım. Bir dakikamız var. Euro dolar bir yirminin aşağısında. Tamam mı devam mı diye soralım sana.
Euro dolar özellikle, e, Avrupa Merkez Bankası şu anda eli biraz rahatladı. F E D'le birlikte dolar endeksinde yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor. bir yirminin altındaki seyir etkisini sürdürüyor. Burada endeksteki doksan dört doksan beş beklentisiyle birlikte Euro doları yeni dönemde iki bin yirmi Kasım'daki o bir on altı rakamına doğru bir hareket beklentisi oluşabilme ihtimali kuvvetleniyor. Kabataslak'ta bir yirmi elli beş, bir yirmi bir bölgesi altında kaldığı müddetçe.
Kudret, çok teşekkür ederiz sana yorumların için. Şimdi bu yayını da sen tabii ki kendi YouTube kanalına da koymuş olacaksın. Oradaki izleyicilerimize de o zaman sevgili selamlarımızı iletelim. Sevgili Kudret Ayyıldır'ın yorumları için kendi YouTube hesabından da takip edebilirsiniz diyor. Orada paylaşalım. Tabii günümüz artık böyle sosyal medya ve dijital dünya gelişince herkesin kendi bir dünyası da oluşmuş oluyor. Dolayısıyla da daha detaylı izlemek isterseniz de Kudret'i izleyebilirsiniz diyelim efendim. Bültenimizin de sonuna geldik. Editörüm Yarkın Sun'la birlikte sabahtan beri yoğun bir şekilde hazırladığımız bu bültenimizin bugünlük bu kadar. Saat on birde bir kez daha Paratoner'de görüşmek dileğiyle.